Selam. Çok uzatmadan, yani teknik mevzularla kafanızı şişirmeden kısaca bir şey anlatayım ben size. Kolloidal gümüşün yan etkisi var mı? Yani e, neden söylüyorum bunu? Çünkü yıllardır e, bunu kullandıktan sonra kendimi kötü hissettim diyen e, insanlar var. Olabilir, normaldir bu. Ha, onun da niye olduğunu açıklayacağım işte. Şimdi e, Herxheimer e, belirtisi, sendromu diyebilirsiniz. Reaksiyonu, Herxheimer reaksiyonu diyebilirsiniz buna. İyileşmeden önceki kötüleşme durumudur. O da nasıl oluyor? <clears throat> Şimdi bu aynı şeyi antibiyotikte de yaşarsınız. Ancak antibiyotiğin şöyle bir özelliği var. Yani onu daha önceki bölümlerde sıkça anlatmışımdır. İyi kötü ayırmaz, bütün bakterileri öldürür. Yani sizin işinize yarayacak bakterileri de öldürür. Kolloidal gümüşün böyle ciddi bir özelliği yok. Onu daha önceki bölümde açıkladığım için çok uzatmayayım ben yine. Bunu aldığınızda vücudunuzdaki kandidanın miktarına göre değişir açıkçası. Çünkü herkeste aynı şey olmaz. Birçok insan mesela içer. Hani grip oldunuz diyelim. Bir iki günde iyileşmeniz mümkün. Herhangi bir yan etkisini, zararını da görmezsiniz ki zaten zararı yoktur. O ortaya çıkan rahatsızlık kandidanın ölmesinden kaynaklanan. Şimdi bu bakteriler, patojenler ölürken bir takım toksik maddeler salgılarlar. Bu toksik maddeler insanı tabii ki rahatsız edecektir. Çünkü orada ciddi bir savaş başlıyor. Bu e, durumda insan kendini kötü hissedebilir. Kötü hissetmesi gayet normaldir. Aslında bu iyiye işarettir. Yani iyileştiğinizle alakalıdır. Normal miktarda vücudunuzda kandida varsa e, bunu hissetmezsiniz. Ama bütün vücuda yayıldıysa, e, daha böyle bir ince bağırsağa falan geçtiyse e, bu etkileri görürsünüz fazlaca. Çünkü bunlar e, şey, SIBO'yla da alakalı. Yani bakın, bağırsağın kendisini normalde olan bakterilere aşırı büyümesi olduğunda meydana geliyor bunlar. Yani e, çok böyle sağlığınız yerindeyse, korunma amacıyla kullanıyorsanız böyle bir şeyi hissetmeyeceksiniz. Böyle bir rahatsızlığınız olmayacak. Ama kandida miktarıyla, yani vücuttaki patojenlerle alakalı bir durum bu. Dolayısıyla siz bunu kullandıktan sonra böyle kendinizi kötü hissediyorsanız aslında kötü değil, iyileşmeye giden yoldur bu. Zaten e, hastalık dediğiniz şey iyileşmeye giden bir yoldur. Size bir şeyler öğretmeye çalışır. Ne öğretir mesela? Artık böyle boktan şeyleri yememeniz <laughs> gerektiğini öğretir. Eğer bunu anlamayıp hala devam ederseniz ya da kolloidal gümüş ya da şu ya da buyla e, böyle sistematik enzimlerle, dışarıdan alacağınız şeylerle e, düzeltmeye çalışırsanız Yani düzelmeyeceksiniz. Neden? Çünkü bakın yaptığınız yanlışı öğrenmeniz lazım. Mesela ben yıllardır ne anlatıyorum? Süt ve süt ürünleri tüketilmemeli. Safi zarar. Onun için bir video yapmıştım, izlersiniz. Karbonhidratlar, basit karbonhidratlar tüketilmemeli. E, besleyici değerleri yok. Yani basit karbonhidrat dediğim şekerdir. Ekmek de bir şekerdir. Ee, siz bunu aldığınızda bunun bir besleyici değeri yoktur. Ama tadı çok güzeldir. Yani size bir tat, kısa vadeli bir tatmin duygusu yaratır. Uzun vadede hem kafanızı bozar hem vücudunuzu bozar, her şeyinizi bozar. Şekerin verdiği zararlar saymakla bitmez. Onlarla ilgili de bayağı bir video yaptım. Merak eden onlara da ekstradan bakabilir. Dolayısıyla e, kolloidal gümüşün yan etkisi yoktur diyebilirim. Yan etki işte o bakterilerin, patojenlerin ölmesinden kaynaklanan, bu toksik maddelerden kaynaklanan bir rahatsızlıktır. Tabii herkes böyle bir şeyi yaşayacak değil. Yani bu kolloidal gümüşün size kötü geldiği anlamına gelmez. Ee, dediğim gibi birçok durumda böyle bunu e, antibiyotikle de yaşarsınız ama antibiyotik e, ben kullanmam. Yani siz istiyorsanız yani istediğiniz kadar istediğinizi kullanın ama ben öleceğimi bilsem böyle şeyler kullanmam açıkçası. Yani yapmanız gereken e, sabretmek biraz ve e, bu bana iyi gelmedi diye bu işlemi yarıda bırakmamanız gerekir. Devam etmeniz gerekir. Çünkü aslında iyiye geldiğini, iyiye gittiğinin bir göstergesidir. Yani bu kadar bilgi yeter zannediyorum. Ee, bu uzun uzun da anlatılır ama merak eden varsa kendisi araştırsın. Ee, ben sadece kısaca bunu söyleyebilirim size. <clears throat> Çünkü anlat anlat bitmiyor, çok konuşuyorsun diyorlar. Az konuşayım dedim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim.